Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün evde kaldım. Çocuk avutmak için mecbur cihazı çalıştırdım. Kerem Ali misafirimiz bugün. Arkadaşımın oğlu. Başka türlü durmuyor. Çocuk düz duvara tırmanıyor. Ancak bununla susturabildim. Bak. Bu çok değişik ya. Aha geliyor, kaç. Aha. <laughs> Ne oldu oğlum? Gel, nereye gidiyorsun? <laughs> Gel al, bak bak bak. Gel. Kerem Ali. Kerem Ali. Aha. Emziğini aldı. Gel gel gel, koş koş koş. Koş koş buraya gel gel. Gel arkasından dolan. Gel koçum. Gel. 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 Gel arabanı al da gel. Gel. Koş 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 koş. Gel. <laughs> Nasıl kaçıyor? <laughs> Aha. Ne oldu? Nereye gidiyor? He? <laughs> Nereye gidiyor? Ne? Yuvasına gidiyor, yuvasına girdi, yuvasına girdi. Yuvasına girdi. Bebe beş dakika durmuyor arkadaşlar. Elini prizlere sokuyor. Misketi ağzına alıyor. Ee, hiç durmuyor bebe ya beş dakika. Bak bak bak. Dökme oğlum, dökme lan. Al. Dökme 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 benim koçum. Oğlum. Aha. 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 <laughs> Ya yanıma yanaşıyor bak, korkuyor. Seni başka türlü durduramadım oğlum evde, ne yapayım? Aha gidiyor.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Mutfağa mı girdin? He? Mutfağa mı girdin? He? Aha. <laughs> Arkadaşlar çocuk bakmak ne kadar zor bir şey biliyor musunuz? Ne yapıyor o? He? Kerem Ali ne yapıyor? Kaç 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 geliyor kaç. Bak. Kerem Ali hadi sen de onu sür, hadi sür onu. Onunla oyna hadi. Lan lan. Bebe beş dakika yerinde durmuyor ya. Evlere, evlerden ırak. Geliyor geliyor kaç. <laughs> Ne oldu? Ha? Balkona çık oğlum, hava al la. Ha? Araba mı sürüyorsun oğlum? Aha araba çalıştı. Aha. Aha. Evet arkadaşlar evdeki günüm. Bak. Bebe bebe gel. Gel lan bebe. Gel. Düşürme. Aha bak gidiyor. Bebe hiç durmuyor bak. Ne? Kaç kaç kaç. <laughs> Kerem Ali. Ne oğlum o? Evet arkadaşlar. Bak nereye gidiyor bak. Arkadaş bebe.
Bir de bu ara gece herkese bile bir var.
Gel. Gel. Gel lan.
Oraya doğru biraz değişik başlar.
Aha buldu oyuncağını. Yiğit'in gitarını da bir parçalayaydın. Heh. Heh. Çal oğlum. Çal oğlum hadi. Ha? Ha çal oğlum, aferin. Baban da çok çalardı. Ama kopartma oğlum. Kızma. Ne o? <laughs> Keroş. Evet arkadaşlar, hafta sonumuz böyle. Çocuk bakıcılığı yapıyoruz. Çal oğlum çal. Hadi gitar çal. Ha baba. Hello papa. Oğlun geldi. Almanya'dan. Kopartma eşşoğlu eşek. <laughs> Arkadaşlar çok fena bir çocuk. Allah'ım olmayanlara da versin. Ne oldu? Ha, bak bak bak. Elini acıtacak. Ne? Bak şimdi arkadaşlar elimde tutuyor, onu al diyor, bak bana bak. Ne? Ne? Onu <laughs> Çok fenasın sen. Çok fenasın sen. Çok fenasın sen. Çok fenasın sen. Ne? Ne oldu? Bakın arkadaşlar bak şimdi. Bak kızıyor. Konuşamıyor, kızıyor bak şimdi. Ne istiyorsun? Onu mu alayım mı? Bak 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 arkadaşlar bak. Oo, bak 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 ne geliyor. <laughs> Keroş. Gel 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 gel, orada canavar var, gel. <laughs> Şöyle eşek bak yer nereye gidiyor bak. Şunun arabasını bir alayım buradan. Şöyle eşeğin çocuğu. Yiğit görürse bizi öldürür. Al gel. Gel al. Bak arkadaşlar götü gitti, şeyini almaya gitti bak. Bak geliyor bak. Bak tosbağa geliyor bak, tosbağa gibi aynı. Al tosbağa al. Al. Bak.
Kırma ama kırma. Yiğit abinin o, kırma. Çalıyor mu? Çal bakayım hadi. Çal bakayım. Gel bir öpeyim, gel bir öpeyim, gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim, gel bir öpeyim. Gel bir öpeyim. Şunu eşya. Ah! Isırdım onu. Isırdım onu. Isırdım onu. Aha geliyor kaç, geliyor kaç. Kaç oğlum kaç. Uuu, kaç kaç kaç. Hiperaktif çocuk arkadaşlar. beş dakika yerinde durmuyor. Al topu al, topu al, topu al. Topu al. <laughs> Ne oldu? Kızıyor bak arkadaşlar, kızıyor bak. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu, köp bu, köp bu köpek değil, gidip onu yakalayıp getiremez. Öyle bir şey yok. Ha geliyor, kaç kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Şöyle şey korkmuyor da. <laughs> Böyle o kadar felaket bebe ya. Bak. Kerem Ali. Kerem, Kerem Ali kaç geliyor kaç. <laughs> Oğlum sen nasıl bebesin ya? Baba. Kaç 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 kaç. Aha geliyor kaç. Kaç kaç kaç. Ayağını ayaklarını nasıl <laughs> Çekil çekil çekil. Kaç. Kaç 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 çekil çekil çekil. Çekil çekil çekil. Çek çek kaç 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 kaç. Kaç. <laughs> Lan hiçbir şeyden korkmuyor, bundan korktuk ya. Bundan, bundan korkuttuk seni lan. Babana söyleyeyim de bir tane bundan alsın seni. Başka türlü durman sen lan. Üstüne bin de seni taşısın lan.
Nasıl bakıyor bak arkadaşlar. Acaba ne düşünüyor? Gel buraya çık gel. Çık çık çık. Çık çık çık. Gel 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 gel. <laughs> Hoppala. Çıkarttım. Ha? Otur burada. Otur burada. İnme aşağı. İnme aşağı. Baba bak geliyor. <laughs> Ne diyorsun la? <laughs> Abi konuşabilse ah neler söyleyecekti. Ama kızıyor arkadaşlar. Ne? Düşen dikkat et. Baba bak geliyor geliyor geliyor. Bak. Ne buldu bak. Hadi bin üstüne de götürsün sen hadi. <laughs> Atla üstüne. Aha aha aha. Bak. Hii. Onu yiyecek şimdi. Onu yiyecek şimdi. Baba kızıyor. <laughs> Bak. <laughs> Fena ya. Bebe nasıl bir bebe la? Oğlum attığım miskete bakıyor bak. Keroş. Arkadan ısıracak seni bak. Isıracak seni, ısıracak. Isıracak seni, ısıracak. Seni kıtlayacak bak. Kaç kaç kaç. Kaç arkasından kaç. <laughs> Kaç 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 kaç. Çabuk çabuk çabuk. Oo. Hareketlerine bak. Sütünü de hiç bırakmıyor arkadaşlar bakın. Gel. Bak buldu sütünü. Gel. Nereye gidiyorsun? Ya korkuyoruz ki prizlere elini sokacak bu bebe ya. Ne? Tamam git hadi orada, araba orada. Arabayla oyna.
Hmm. Anası babası yok ki buna bir eziyet yapalım ya. Ha eziyet yapalım. Şöyle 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 seni sıkayım şöyle. Şöyle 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 seni şöyle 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 sıkayım şöyle şöyle sıkayım seni. Yatacak mı? Uykun geldi mi? Sen uyku geldi yat he. Gel yat şuraya gel. Gel yat. Gel yat gel. Gel yat. Hop. Oh. Oh. Yat. Bak durmuyor bak arkadaşlar bak durmuyor. beş dakika durmuyor yerinde bak. Bak beş dakika durmuyor yerinde bak. Bak ısıracak seni ısıracak. Geliyor kaç. Hmm. Bak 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 bak. Şöyle şık. Bak. <laughs> Kendini nasıl kasıyor bak bak. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam fazla bağırma. Evden kovacaklar. Aha. Seni şimdi dövecek o. Kerem Ali. Götüne bak götüne. Bak. Lan. <laughs> Çabuk çabuk al çabuk çabuk çabuk. Çabuk kaç kaç. Geliyor kaç. Kafayı vuracak. <laughs> Al sütünü al sütünü al. Atma şöyle şık ona kızıyor bak. <laughs> Gel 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 gel. Isırır ısırır. Isırır oğlum ısırır seni bak. Ha. Onu yatarak yiyor arkadaşlar bak. Kaç kaç kaç. Şöyle şey.
Bir yorul la, bir bayıl la. Uykun gelmedi mi oğlum? He? Kerem Ali uykun gelmedi mi oğlum? Aha. Aha gidiyor. Evine gidiyor, evine gidiyor. Kaç. Evine gidiyor bak, evine gidiyor. Evine gidiyor Kerem Ali bak. Evine gidiyor bak. Sen de onunla beraber git. Evine gidiyor. Uykuya, uykuya gidiyor. Uyku, uyku, uyumaya gidiyor. Hii! Gidiyor, gidiyor, dur. Elleme. Kızar sana bak, ısırır elini ısırır. Hı? Yatmaya gidiyor Kerem Ali. Hadi onun uykusu geldi, hadi sen de yatak ha. Kerem Ali. He? Onun uykusu geldi, yatağına gidiyor. Sen de yatırak mı oğlum? Şöyle şen çocuğu. Uykun geldi mi? Kerem Ali. Bak bak bak, uyuyor uyuyor bak bak. Bak uykusuna geçti bak. Bak. Aa, uyuyor. Uykuya mı geçti lan? Aa, kaç kaç. Hadi gel yatak. Hadi. Gel. Kalk. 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 Eşşoğlu şimdi kulağa kalk. Arkadaşlar hafta sonumuz böyle geçti. Ha Allah'a emanet olun. Hadi son sözü sen söyle. Hadi bay de. Hadi bay de. Eşşoğlu eşek çocuğu. Gel buraya. Hadi bir bay de. Hadi. Ver. Hadi bay de, bay de vereyim. Al eşşoğlu eşek al. Hadi bay de bay. Hadi bay arkadaşlar. Bu bir çileden çıktı. Son sözü her zaman için kardeşim söyler. Hadi bay.